İnşallah iki bin yirmi üç yılı da süt yılı olur inşallah Malatya için. Biz bugüne kadar Malatya'mızda ciddi projeler yaptık ama bir türlü istenilen verimi elde edemedik. Ama şu anda inşallah Şahnan'daki süt toplama merkezimizin on ikinci ayın içerisinde faaliyete başlayacak. Malatya'daki sütle ilgili sıkıntı çeken üreticilerimizin de talebi neticesinde herkese işte on ev, yirmi ev bir arada olan e, süt sorunu yaşayan üreticilerimize tankları götürüp yerinde kurup inşallah onların ürettiği sütü sabah akşam o tanklara e, tanklarda soğutularak inşallah pazarlamasını Malatya İli Süt Üreticileri Birliği vasıtasıyla bunu yapmaya e, yapacağız inşallah. Tabi burada e, üreticilerin muhakkak kendi alın terlerine, emeklerine sahip çıkmaları için bir arada birlikte mücadele eden toplumların başarılı olduğunu görüyoruz. Burada Malatya'daki üreticileri de bir olmaya, birlik olmaya davet ediyorum. Gerçekten bütün ineklerimiz kesime gittiği için, damızlık kesime gittiği için sütle ilgili mesela ben Orduzu'da işletmem var. Biz süt yetiştiremiyoruz. Vatandaşın talebine cevap veremiyoruz. Şimdi burada Rabbim nasip ederse biz dağıtacağımız bölgelerde de eğer altyapısı olan e, ilçelerimiz, köylerimiz olursa Ziraat Bankası vasıtasıyla faizsiz inek de dağıtacağız. Bir de bakanlığımız yeni bir on sekiz kırk yaş arasında şu anda e, süt inekçiliği yetiştiriciliği ilgili bir sertifika aldıkları zaman hem Ziraat Bankası'nda hem KOSGEB'de faizsiz kredi alacaklar. Bununla ilgili de biz inşallah on güne kadar e, Malatyalı gençler bu işe talip, bu işi biz yaparız diyeceklere biz öyle bir eğitim programı e, hazırlamayı düşünüyoruz. İşte e, Battal Gazi Halk Eğitim Merkezi ile birlikte, Ziraat Odamızla birlikte bu eğitim verip gençlerimize sertifika verip akabinde de onların alacağı hayvanların sütünü de pazarlayacak bir altyapıyı Malatya İli Süt Üreticileri Birliği olarak bunu oluşturacağız inşallah. İlk başta Malatya, Battalgazi ve Yeşilyurt'taki çiftçilerimize hizmet edeceğiz. Ama işte Darende olur, Hekimhan olur, oradaki köylerimiz de talepte bulursa onların köylerini de tankı bizzat götürüp istedikleri yere tankı kuracağız inşallah. Bizim amacımız şu anda bir çiğ süte pazar bulmak. Malatya'daki üretilen sütün işte somatik hücre sayısı, yağ oranı, P H değeri, önce bir elimizdeki ürünün kalite analizini yapılarak gerçekten Malatya Bu işte yağ oranı çok yüksek bir ilimiz. E, ciddi bir rekabet, ulusal ulusal firmalar muhakkak Malatya'ya girip bu rekabetin içerisine koyabilirsek sütü istediğimiz değerde sattıktan sonra da tabii ki Malatya'da süt işleyen firmalarımız var. Biz bir nevi onların ham madde ihtiyacını karşılamış olan üreticiler olacağız. Malatya'daki firmalarımız da bizim için çok değerli. Aslında sadece üretici ayağı değil, bizim sanayicimiz de Malatya'da var. Biz eğer onlara kaliteli süt e, temin edebilirsek onlar da kaliteli ürün, onlar da kendi işletmelerini büyütecekler. Yani üreticiler kazandıkça sanayici kazanacak. Kesime giden çok ciddi hayvanımız oldu. Normalde damızlık hayvanın kesimi yasak. Ama uygulamada rahatlıkla bütün hayvanlarımız kesime gitti. Kimse müdahil olmadı. Kimse bunu denetlemedi. Aslında bakanlığımızın her kesimhanede bir veteriner hekim temsilcisi var. Neye göre kesildi? Gebe hayvanlar kesildi. Danalar içerisinde çıkartıp at. Çünkü damızlık hayvan ette daha fazla para ettiği için yani büyük bir canilik yaptılar, katliam yaptılar. Burada herkes seyirci kaldı. Ne yazık ki şu anda biz önümüzdeki süreçte bir kilo ete, bir kilo süte muhtaç olacağız. Daha fiyatlar daha çok yükselecek. Şu anda süt yok ki. Yani Türkiye genelinde üretimimiz, süt üretimimiz düşmüş. Yani bununla ilgili artık bu küreselcilerin de bir parmağı var. İşte yok ozon tabakasıyla ilgili ineklerin böyle bir altyapı hazırlanıyor herhalde. Bir ara bütün tavuklarımızı imha ettiler. Şimdi de büyükbaşı imha etmek istiyorlar. Kesinlikle buna müsaade etmememiz gerekiyor.